Hayırlı günler. Belli bir süre ara vermiştik. Bunun nedeni de biraz yoğundum. Onun dışında işte daha profesyonelce yayın vermek için bazı çalışmalar yaptım. Ama asistanım olan yeğenim Enes maalesef öyle çok fazla bize vakit ayıramadığı için işler biraz uzun sürüyor. Değerli izleyenler, bana şöyle bir soru sorulsa en çok ne kazandırır diye işte bir sürü seçenek aklımıza gelebilir. İşte altın, gümüş, hisse senedi, falan hisse senedi, filan hisse senedi, işte BİTCOİN, şu bu. Benim vereceğim cevap şu olur. <clears throat> En çok parayı bilgi kazandırır. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi değerli izleyenler, <clears throat> hangi alana yatırım yaparsak yapalım, yatırım yaptığımız alanda eğer bilgi sahibi değilsek yanlış zamanda gireriz, yanlış zamanda çıkarız. İşte o bilginin aynı zamanda bizim sinir sistemimize de hani sağladığı faydalar vardır. Eğer işte yatırım yaptığımız araç belli bir süre içerisinde durabilir, geriye düşebilir. Fakat bunun doğal olduğunu, ondan sonra ve işte hani hangi zaman aralığında nerelere çıkabileceğine dair bilgimiz ve kanaatimiz olursa hiç gerilmeyiz, stres yapmayız. Oysa bilgi sahibi olmayan insan yatırım yaptığı aracın fiyatı, değeri, efendime söyleyeyim doğal olarak bile belli bir süre düşse psikolojisi bozulur, stres yapar, gerilir. Daha da fazla düşmesin diye bir miktar zararını bile satabilir. Dolayısıyla hangi alanda yatırım yaparsak yapalım, o alanda önce bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Ve yani olabildiği kadar da bu bilgi birikimimizi artırmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Ben hep bunu tavsiye ediyorum. Yani önce yatırım yapılacak alana bilgi sahibi olmak amacıyla küçük bir miktar mümkünse yatırılıp Pratik kazanarak bilgi daha hızlı öğreniliyor. O yüzden işte düşük bir miktarla pratik yapıp bilgimizi artırabiliriz. Yani uygulaması olmayan bir alanda sadece teorik bilgiyle ilerlemek çok zor. Şimdi hem metal sınırlı varlıklar için hem de kripto sınırlı varlıklar için, dijital paralar için daha önceki yayınlarımda özellikle metal sınırlı varlıklar için Aralık aylarının biraz karmaşık bir ay olduğunu söylemiştim. Ülkemizde de malum dolar kuru içinde Aralık ayı biraz karmaşık bir aydır. Dolayısıyla <clears throat> Ocak ayından sonra biraz daha böyle istikrarlı bir gidiş bekliyorum ben. Bu arada daha önce de bahsetmiştim. Şimdi doların kuru bir müddet düştüğü zaman işte altın, gümüş yatırımcıları bunun tam olarak hesabını yapmadıkları zaman kendi yatırım yaptıkları altının ve gümüşün düştüğünü zannediyorlar. Oysa benim her zaman tavsiyem altın, gümüş, işte BİTCOİN veya diğer altcoin'lerle ilgili takibi dolar üzerinden yapmak lazım. Yani işte altının takibini ons üzerinden, gümüşün takibini ons üzerinden yapmak lazım. Yani onsu kaç dolar? Diğer dijital varlıklar için de aynı şey geçerli. Onları da dolar olarak takip etmek lazım. Şimdi aşağı yukarı yaklaşık işte 15-20 kuruş aralığında son artırılan faizle birlikte dolar kurunda bir düşüş. Zaten daha önceden de bu satın alınmıştı. Artırılacağı, faizin artırılacağı ile ilgili efendim sinyal verilmişti. Bunu dolar yatırımcıları satın aldı. Yani biraz aşağı düştü. Şimdi 15-20 kuruş demek altında ortalama 60 gram 60 dolar civarında olduğunu varsa oralarda geziyor şu anda. 12 lira yapar. Yani yatırımcı şöyle hesap etmeli. Şimdi gördüğü fiyatın üstüne 12 lira eklemeli. Yani doğal olması gereken fiyat bu diye bakmalı. Öyle baktığı zaman tabii çok moral bozacak bir durum olmadığını görür. Sakinler. Bu önemli.
İşte şeyde kripto paralar içinde siz mesela düştü görürsünüz. Yani şimdi tabii bu 15-20 kuruş, yani bir Bitcoin'de 24 bin 25 bin dolar aralığında şu anda. Yani düşünebiliyor musunuz? Baya büyük bir miktar etkiliyor. Oysa dolar bazında baktığınız zaman ciddi bir şekilde yukarı tırmandığını göreceksiniz. Dolayısıyla doların da olması gereken doğal seviyesi işte 8 lira civarında, 8-8.20 aralığı. Doğal seviyesine ben çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum gelmesine. Doğal seviyesine geldiğinde de biz bu sınırlı varlıkları da doğal fiyatından göreceğiz. Şimdi daha önceki yayınlarımda yine bu dijital varlıklarla ilgili olarak kurumsal alıcıların devreye girdiğini, bunlar da gerçekten büyük ölçekte yatırıma ayıracak para var. Yani aslında dijital varlık dünyasında çok önemli, köklü değişiklik olduğunu, bu değişikliğin boyutlarının ne ölçekte olduğunu aslında tam olarak birçok kişinin kestiremediğini söylemiştim ben. Şimdi dolayısıyla hem bu sınırlı varlık dünyasının hacmi genişleyecek. Yani biz 2021 yılı sonuna geldiğimizde işte bir yıl önce 350 milyar dolar olan hacmin işte 1 trilyon önce 1 trilyon doların üstüne çıkıp sonra 2 trilyon, 3 trilyon, 4 trilyon aralığında, yani 3 ile 4 trilyon aralığında görürsek ben şaşırmam. Yani hacminin ciddi bir şekilde genişleyeceği aşikar gibi duruyor. Şimdi büyük ölçekte paralar yatırılınca tabii ona göre de bir ivme kazanıyor. Şimdi son günlerde Ripple'a açılan bir davadan dolayı Ripple bir sarsıntı yaşadı. Ciddi oranda da fiyatta düşüş oldu. Şimdi değerli izleyenler, Ripple market cap'te, yani bütün borsalarda Dönen para hacmi bakımından üçüncü sırada. Şimdi birinci sırada BİTCOİN var. Zaten %65 ne o sahip. Arkada ETERİUM var. Ondan sonra RİPPLE var. Şimdi fakat RİPPLE sırayı bir ara Tether'a kaptırdı. Tether'da işte dolara çok yakın, çok az bir miktar üstünde, çok az bir miktar altında seyreden, hani doların muadili diyebileceğimiz bir dijital para. Bu ilk dört sırada RİPPLE yani. Uzun sürede üçüncü zaten. Biraz yükselsin gene üçüncünü alır. Şimdi böyle bir paranın yere düşmesine, silinip gitmesine kolay kolay izin verilmez. Hiç kimsenin işine gelmez. Yani Ripple'dan borsalar ciddi miktarda para kazanıyor. Yoğun alışverişi yapıldığı için ciddi miktarda para kazanıyor. Onun dışında böyle bu kadar şöhretli 3. sırada bir paranın işte olumsuz bir görüntü çizmesi, çok kötü bir hatıra bırakması bütün kripto paralar üzerinde insanların efendime söyleyeyim bir hani ürkme yaşamasına neden olur. Dolayısıyla da ne borsalar, ne büyük yatırımcılar, efendime söyleyeyim işte ne balinalar, yani kolay kolay elinde ciddi miktarda para bulunduran yatırımcı sektörü buna izin vermez. Çünkü hepsi bundan zarar görecek. Ne oldu? Yani işte 1 lira 90 kuruştan 2 lira 60, 70, 80 kuruşa bir anda çıkarıverdiler. Çünkü dediğim gibi kimsenin işine gelmez. Yarın bir gün işte dava açanla uzlaşırlar. Efendim dava ortadan kalkar. Arkasına işte bir olumlu müsbet haber çıkarırlar. Yine yarın bir gün bir bakmışız işte bu imajı silmek için artık işte nasıl daha önce bir günde çok kısa bir süre içerisinde %200 küsür civarında değer kazandıysa, hani buna pump diyorlar, yani pompalama. Öyle bir gene pump yaparlar. Pompalama yaparlar. Efendime söyleyeyim bu imajı çizerler diye, silerler diye düşünüyorum ben. Bu arada Bitcoin'in Tabii büyük yatırımcıların en çok ilgisini çeken en şöhretli para. Aslında yani burada şöyle bir durum var. BİTCOİN çok şöhretli bir para olduğu için ondaki artışlar insanları çok etkiliyor. Fakat BİTCOİN sakinleştiği zaman ondan daha fazla artan kripto paralar var. O konuyla ilgili. Tabii yine dediğim gibi biraz bilgi sahibi olmak lazım. <clears throat> Ama ben Bitcoin'in işte mesela kaça geldi? 24.000 dolara geldi diyelim. Şimdi burada psikolojik sınır nedir? 25.000 dolardır. 25.000 doları geçtikten sonra böyle işte 2.000 dolar, 2.000 dolar, 4.000 dolar, 4.000 dolar belli aralıklarla efendime söyleyeyim yürüyeceğini tahmin ediyorum. Yani 2021 yılı sonunda benim tahminim yani minimum 40.000 dolar ama 60.000 doları da geçebilir. Yani 60.000 dolar olarak ben tahmin ediyorum kazanacağı değeri. Yalnız üstüne de çıkabilir. Hiç sürpriz olmaz. Yani bu konuyla ilgili dediğim gibi artık daha çok büyük yatırımcı var sektörde. Büyük yatırımcının çok olması, yani büyük yatırımcı daha önceki balinalar gibi yani bilinçsiz yüklü miktarda satış yapıp efendime söyleyeyim dengesini bozmaz sektörün. Bu açıdan olumlu aslında büyük yatırımcıların olması. İşte daha önce bahsettiğim işte projesi güzel olan paralar aslında onlar uzun vadede daha çok kazandırır. Dolayısıyla değerli izleyenler, pandeminin bugünlerinde ben kendi açımdan, yani bu sektörde yatırım yaptığım yatırımdan hem işte kendi ölçeğimizde bir miktar para kazanarak mutlu oluyoruz. Hem de meşgale oluyor. Eğlenceli bir meşgale benim için. Çok şey öğrendim. Bu da güzel bir şey. Dediğim gibi insana en çok bilgi hani zengin eder. O açıdan ben herkese bilgi sahibi olmayı tavsiye ediyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar.